Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tebbet suresi yüz on birinci sırada Mushaf'ta, iniş sırasına göre de altıncı sırada, yani Mekke'de inen surelerden bir sure. beş ayet-i kerime var. Ee, Tebbet kurusun demek. Yani surenin içerisinde de geçiyor. Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talip ve karısının Peygamber Efendimiz'e etmiş olduğu e, eziyetlerden dolayı Cenab-ı Hak bu sureyi indiriyor ve o Ebu Leheb'in ve karısının ellerisi, elleri kurusun diyor. Tebbet kurusun manasına gelir. E, rivayete göre Peygamber Efendimiz e, işte kendisine İslam geldikten sonra işte İslam'ın ilk yıllarında akrabayı taallukatını, işte Kureyşlileri Safa Tepesi'ne çağırıyor. Burada şimdi e, Kabe-i Muazzama'nın yarın, yanındayım. Tam arkamda Kabe'nin de arkasında Safa Tepesi var değerli arkadaşlar. Safa Merve arasında say yapılıyor biliyorsunuz. Tam Safa var Kabe'nin arkasında. E, saya başladığımız yer Safa Tepesi'ne e, akrabalarını, Kureyşlileri topluyor ve onları İslam dinine davet ediyor. Ve Ebu Leheb diyor ki, e, kızıyor. Diyor ki, ey Muhammed, sen bunun için mi çağırdın bizi buraya diye Peygamber Efendimiz'i aşağılıyor. Onu küçük görüyor. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz üzülüyor ve bu sure nazil oluyor değerli arkadaşlar. Tebbet Yu suresinin manasını okuyorum, mealini. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu zaten. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı başka şeyler. O alev alev yanan ateşe atılacak. Dedikodu yapıp söz taşıyan karısı da. Boynunda da ipten bükülmüş bir halat bulunacak. Evet. Ebu Leheb e, Peygamber Efendimizin amcası. Yani Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip'in oğlu. Asıl ismi Abdülüzza değerli arkadaşlar. Bu adam parlak bir adam ya da işte yüzü aydınlık ya da e, kızdığı zaman yüzü alev olan, olan bir adammış. Bundan dolayı e, babası ona Ebu Leheb ismi takmış ve böyle de anılır olmuş bu adam. İlk başta Peygamber Efendimiz'i çok seven bir adammış Ebu Leheb. Hatta Peygamber Efendimiz iki kızını e, Ebu Leheb'in iki oğluna veriyor. Onlarla evlendiriyor ama Peygamber Efendimiz'e peygamberlik geldikten sonra İslam'ın en azılı düşmanlarından birisi oluyor ve hakkında da ondan sonra bu sure iniyor. Ebu Leheb'in kızdığı değerli arkadaşlar Peygamber Efendimiz'in e, insanların eşit olması. Diyor ki bu zayıflar, bu fukaralar, bu köleler bizimle eşit mi olacak? Peygamber Efendimiz evet deyince diyor ki ben senin dinine girmem, senin de düşman olacağım diyor Ebu Leheb değerli arkadaşlar. Hatta Peygamber Efendimiz'in o kadar yani uğraşmış ki Peygamber Efendimiz de, yani Peygamber Efendimiz bir yere gidiyor. Ondan sonra insanları İslam'a davet ettiğini görünce arkasından onların arkasına gidiyor ve onların ardınca o insanlara, Peygamber Efendimiz'in ardınca o insanlara Peygamber Efendimiz'in yalancı olduğunu söylüyormuş. Ve e, bu kadar ileri gitmişler. Ve karısı da Peygamber Efendimiz'e eziyet ediyormuş. E, Hicretin ikinci yılında e, çiçek hastalığını yakalanmış bu Ebu Leheb. Çiçek yaka hastalandığı yakalandığı için Bedir Savaşı'na katılamamış. Ama Bedir Savaşı'nda Müslümanların galip olduğunu görünce değerli arkadaşlar hiddetinden, üzüntüsünden, kahrından ölüp gitmiş adam. Yani elleri kurumuş değerli arkadaşlar. Ee, Ebu Leheb'in kızı e, Mekke'nin fethinde Müslüman oluyor. Ee, ondan sonra pardon daha önce Müslüman oluyor. Sonra Peygamber Efendimizin damatları olan Utbe ile Muttalip de e, Mekke'nin fethinden sonra İslam'a girmişlerdir değerli arkadaşlar. Şimdi burada tefsirine geçecek olursak Ebu Leheb'in elleri kurusundaki mana aslında e, bir beddua. Görünürde bir beddua. Bir mecazi ifade de e, içeriyor. Yani Ebu Leheb'in helak olması yönünde bir beddua değerli arkadaşlar. Ve neticede bu beddua e, kabul olunuyor ve hicretin iki yılında ondan sonra Bedir Savaşı sonrasında Ebu Leheb helak olup gidiyor. İkinci ayet-i kerimede e, bu Mekkeli müşriklerin ileri gelenleri, bunlar mallarının çokluğundan, evlatlarının çokluğundan, ondan dolayı bunlar zaten böbürleniyorlar, büyükleniyorlar ve Cenab-ı Hak da diyor ki bu ayet-i kerimede, ikinci ayet-i kerimede e, ona ne malı fayda verdi ne de kazandı. Yani e, mal dediği mal, mülk, işte devesi, evi, tarlası, hayvanı falan filan. Tarla falan da yok orada da. E, kazandığı da e, değerli arkadaşlar mevkisi ve itibarı. İşte diyor ki hani bu mevkisi, itibarı bunların da hiçbirisi fayda vermedi. Üçüncü ayet-i kerimede E, Peygamber Efendimiz'e verdikleri sıkıntılardan, eziyetlerden dolayı ondan sonra cehenneme girecekleri haber veriliyor. Onlar alev alev yanan ateşe atılacaklar diyor. Ee, Ebu Leheb'in e, karısı, sizlerin de bildiğiniz, daha sonra Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan Ebu Süfyan'ın kız kardeşi Ümmü Cemil Avra'dır. Bu dedikoducu bir kadın. Fakat burada e, ayet-i kerimede hammaletel hatab diyor. Hammaletel hatab, yani odun taşıyan demek. Odun taşıyan, aynı zamanda bunu tefsirciler demişler ki dedikodu yapıp söz taşıyan ya da işte odun taşıyandan e, şu manaya çıkarmış tefsirciler. Demişler ki Peygamber Efendimiz işte gece vakti evi, evini biliyorsun Peygamber Efendimizin e, Safa Tepesi'nin az ilerisinde de evi var. Evinin önüne e, dikenler, çalı çırpı koyarmış ki Peygamber Efendimiz gece vakti çıktığı zaman ya da işte İslam'ı anlatmak için dışarı çıktığı zaman o çalılar ayağına dolansın, dikenler ayağına bassın diyor. Böyle kurnaz, böyle e, ne bileyim Peygamber Efendimiz'e eziyet veren, zulmeden bir kadın değerli arkadaşlar. Ve e, burada aynı zamanda mecazi manada da cehenneme odun taşıyan manasını da gelebilir demiş tefsirciler arkadaşlar. Hammaletel hatab, yani odun taşıyan manasını. Beşinci ayet-i kerimede de e, aynı kadın ve Ebu Leheb'in karısı Lat ve Uzza e, putlarına yemin ederek demiş ki e, kıymetli mücevherden yapılmış bir gerdanlığı varmış. E, bu gerdanlığı e, Hazreti Peygamber'in, Hazreti Muhammed'in e, düşmanlığı uğruna harcayacağım diye ondan sonra Lat ve Uzza'ya söz vermiş. Onların huzurunda yemin etmiş. Bu beşinci ayette de e, Cenab-ı Hak diyor ki işte o dünyadaki o gerdanlık üzerine yemin etti ya harcayacağım diye. İşte ahirette de o gerdanlığın yerine boynuna ateşten ip takılacaktır diyor Cenab-ı Hak. Yani İslam düşmanlığında bu kadar ileri gidenlere Cenab-ı Hak yaptıkları düşmanlık cinsinden ondan sonra onlara e, cehennemde azap verecek. Sadakallahu lazim.